Merhaba, İHA Aktüel kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda kaynak alan göze iyi gelen bitkisel tedaviler nelerdir? Bunlarla ilgili birkaç basit öneri sunacağız. Annelerimizin başvurduğu ve sıkça söylediği göze yoğurt sürülmesi aslında kaynak ağrısına en iyi gelen maddelerdendir. Buzdolabından çıkaracağınız yoğurttan bir yemek kaşığı sağ göz kapağına, bir yemek kaşığı sol göz kapağına sürüp yarım saat gözünüzü açmadan bu şekilde bekleyin. Son olarak hepinizin ilk etapta başvuracağı seçenek ağrı kesicidir. Çünkü ağrı kesici bilinen en etkili yöntemdir. Gözü kaynak almasının en sık karşılaşılan belirtisi dayanılmaz göz ağrısı ve iltihaplanmasıdır. Buzdolabından çıkaracağınız buz küpü ise iltihabı ve ağrıyı gidermekte etkili olacaktır. Patates en etkili doğal yöntemlerdendir. Kaynaktan etkilenen göze soğukluk ve ferahlık verir. Kaynak alan gözler kurur ve gözlerde kaşıntı yapar. Patates kuruluğu geçirmeye yardımcı olur. Patatesin tüm faydalarından yararlanmak için birer dilim çiğ patatesi kaynak alan göz kapaklarına tutun. Marketlerde satılan poşet çaylar antioksidan dolu içerikleri sayesinde kaynak alan gözlerde meydana gelen iltihaplanmayı ve ağrıyı tedavi etmeye yardımcı olur. Bir bardak sıcak suya iki adet poşet çayı atıp beş dakika demlemeye bırakın. Ardından bu poşet çayları hafifçe bastırıp suyunu süzün ve buzluğa koyun. Yarım saat ya da bir saat kadar sonra çıkartıp gözlerinizde tutun. Salatalık en etkili bitkisel tedavi yöntemlerindendir. Su açısından zengin yapısı olduğu için nemlendirir, rahatlatır ve ağrıyı dindirir. Salatalığı dilimleyip en geniş dilimlerini göz kapaklarınızda tutup bekletin. Dilerseniz patates yönteminde olduğu gibi salatalığı göz kapaklarınıza tutmak için bir tülbentten de yardım alabilirsiniz. Salatalığı dilimlemek şart değildir. Rendelediğiniz salatalığı da göz kapaklarınızda tutabilirsiniz. Bir diğer iyi gelen ev çarelerinden birisi ise süt ve gül suyudur. Sütü kaynatın ve oda sıcaklığında soğumaya bırakın. Gül suyunun ve sütün olduğu kabın içine pamuk batırıp gözlerinizde tutun. Süt doğal enzim içeriği sayesinde kaynak alan gözdeki kaşıntı ve kuruluk gibi sorunları doğal yoldan tedavi edecektir. Gül suyu da gözlerde meydana gelmiş harareti alacaktır. İHA Aktüel kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, fikri ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Farklı içeriklerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.